Teknoloji. Teknoloji. Teknoloji.
Orada çok iyi halı yıkanır. Allah'ım bana da böyle unutkanlıklar nasip et. Videonun her yerinde farklı bir olay var.
All of a sudden, are you good? Yo, he's choking. Give it a water. Oh.
Yolu kaydediyor.
Give it a water.
Güç alıyor. Oğlu ilk yardım.
Boğulan kişiye niye su verdin?
Abi fotoğrafımı nereden buldun?
Oğlum çekme be. Abi oturun oturun bir şey olmaz olmaz. TikTok üstü Kanka bak git nereye yap biliyor musun?
Gerçekten benziyor olması. Erkek neşesi. Erkeklerin samimi olma süresi.
Yemin ediyorum ki.
Kayıtta mı?
He, kayıtta.
Kayıtta mı?
Evet. Çekiyor. Kaldır çekiyor. Oo, çok çok kaldırdın ha.
Çok kaldırdı, biraz da düşelim. Rahmetli teker yapmayı seviyordu. Nazar değdi yavruma. Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor.
Nerede? beş K. Bu bir soygun. Şaka şaka. Samsung şarj aleti var mı?
Vodafone var.
Abi delireceğim şimdi ama ya.
Vodafone var. Vodafone.
Samsung şarj aleti.
Şarj aleti var.
Bence Vodafone şarj aleti yeni sürüm adam çok ikna etti beni şu an. Vodafone sponsor olmuş galiba.
Anlaşamıyoruz. Ne diyorsun abi?
Vodafone şarj aleti var.
Abi öyle bir şarj aleti yok ki. Samsung,
Yok, yoksa yok. Bizde var.
Sadece risk alanlar olağanüstü şeyleri deneyimlemeyi hak eder. Bu yüzden erkekler daha az yaşıyor. Alışveriş arabası iyi mi? Hakiki otistiyim. İlk çocuk bana benziyor amk.
Sanırım gay olmadığını anlamamızı istiyor.
Abi ileride çevirme var, kaskın yok.
Şimdi çaldılar, karakola gidiyorum ihbara.
Polisin kaskını çalmışlar, cesarete bak.
Şeftali vereceğim sana.
Benim şeftaliler nereye kaybolmuş anlaşıldı.
Afiyet olsun.
Yapmam gereken ama yapamadığım bir şey.
Azrail korktu. Abi arkadaki epilepsi geçirdi. Artık gelmeyecekler. Şimdi rahat uyuyabilirim.
Geldi yine favotistim. Abi videosunu çekiyorsun ama. Nani? Sepetini almayı unutmuyor da. Adam sanki Mossad canavarı, öyle kovalayış mı olur?
Düğünde yapmak istediğim mistik hareket. Lan yanlış çocuğa vurdu. Deprem oluyor sandı çocuk. Benim olaylara tahammül seviyesi. Havhav'dan ve Turabi'den sonra
Babanın yanında diyen erkekler.
Baba gelini getirdim sana.
Maşallah maşallah. Şu kız sana nasıl baktığına biraz şaşırıyorum ama inşallah adam edersin bizim için.
Anne yemek hazır mı ya?
Baba bak erkek arkadaşım.
Geç lan şuraya. Kaç şuraya. Dur şimdi.
Abi ben ayakta da oturabiliyorum.
Sen kızımı nereden buldun lan?
Vallahi ben tanımıyorum onu abi.
Vallahi ben de ilk defa burada gördüm. Abi o beni buldu vallahi.
Gülmekten nefes alamıyorum.
Oha ya.
Ülkece iyi değiliz. Anksiyete hadi bana müsaade.
Video çıktı.
Geldi benim ankastre. Dayı uyurken niye vuruyorsun cama? Kral askerliği R D M olarak mı yaptım?
Abi! Şey, az ileride F B I var.
Ne var?
Az ileride F B I var.
F B I ne?
Polis.
Tamam kardeşim.
Abi polis geliyor.
Aman tanrım.
İki tane Bounty, bir tane Snickers.
Abi, abi bir şey soracağım. Abi buradan bizim eve ne kadara gider?
Abi cidden lan orospu.
Tövbe tövbe.
En üzgün anınızda bile gülmek için bizi takip edin.
Asla bir sonraki hamleni belli etme.
Is this guy bothering you?
Hızlı koş ve asla arkana bakma. Kemerin önemi adlı çalışma. Soygun. Silah ifşa oldu. Çıkarken merdivenleri sayıyor.
Maho! Ne? Nasıl ne? Ekmek nerede?
Ah!
Günah günah, Allah yakar seni. Muhammed'im yaptığın gerçekten çok ayıp.
Cennet garanti olunca erkekler.
Poşet poşet öteber alıyorsun da ekmeği almıyorsun değil mi?
Ekmek, ekmek almadı.
Ne aldın yine sen?
Kola.
Kimden izin aldın?
Allah'tan.
Allah'tan izin alın.
Bir litre kola. Bu kola, bu da ne? Bu anne, bu da kola.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah sen bana sabır et.
Bu kimiz? Bu da anne. Bu anne, bu da kimiz?
<laughs> Allah Allah.
Demedi.
Ne o?
kırk yedi kromozomla zorbaladı, helal olsun.
<laughs> Bana vereceksin herhalde.
Ama iyi görünüyor. Cennete gönderildi. Kim demiş büyükanneler uçamaz diye. O bir periydi.
Sevgili var mı?
Hayır.
Çek.
Oyuncu dört yüz elli altı elendi. Oyun sona erdi.
Optimus Prime.
Arda! Arda konuşmayı unuttu. Arda meyve suyu oldu. Gece üçte yere düşürdüğüm tencere kapağı. İzlerken altmış dokuz kere düştüm. Fen dersinde yapılan deneylerin gereksizlik, ölümsüzlük hilesi, hayata devam etme çabalarım.
Afiyet olsun. Abi çeker misin?
Hepsini aldım.
Yok ebesinin.
Nazikçe uyardı. Vergi aldı. Reis göz hakkı olmasın diye bize getiriyor. Reis tıkınacak galiba. Sagopa Kajmer.
Oğlum adam içmiştim. Bu bu bu. Bu bu bu.
Bu ne?
Bu.
Tanımıyorum.
Bu bu.
Ee, içmiş mi? Tanımıyorum.
Bu bu bu. Ya bunun da amına koyarım. Şimdi sikerim ha.
Bizim son zamanlarda gerginlik.
Yeter! Yeter!
Galiba sinirlendi.
Dilenciye kışkırtma Vol üç. Evet, zabıta abi burada.
Bunları Hindistan'a yollayamıyoruz mu?
Bakın, dileniyor. Dileniyor.
Büyü yapıyor.
Terliği aldım gidiyorum.
Terlikte büyü terliği. Biraderim onun ismiyle her kapıyı açabileceğini düşündü.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Re- Recep Tayyip Erdoğan.
Vergi almaya girmişti, banlandı. Şifreyi değiştirmişler.
Recep Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Hile kodu niye çalışmıyor? Müşteri memnuniyeti sıfır.